Herkese merhaba. Sizlere dünyanın en kolay ve çok lezzetli mezelerinden olan humus tarifiyle geldim. Öncelikle üç su bardağı haşlanmış ve kabuğu soyulmuş nohutu rondodan geçiriyoruz. Üzerine sırayla bir tam limon suyu, bir çay kaşığı tuz, yarım su bardağı kadar zeytinyağı, beş yemek kaşığı kadar tahin ve son olarak üç diş sarımsağı da ekleyip rondodan geçiriyoruz. Bu arada o kısmı çekmemişiz ama yarım su bardağı haşlanmış nohut suyunu da ilave ettim. Siz isterseniz normal su da koyabilirsiniz. Her şey bu kadardı. Hem çok pratik hem de çok lezzetli olan humusu umarım denersiniz. Üzerini kimyon, kırmızı pul biber, sumak ya da kıyılmış maydanozla da dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.